Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte iPhone altı S hesap silme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuzu hemen sizlerle birlikte başlayalım. Silme işleminizi yapabilmek için Apple yönetim sayfasındaki veriler ve gizlilik sayfasını ziyaret edin. Apple kimliğinizle sayfaya giriş yapın. İki faktörlü kimlik doğrulama işlemini tamamlayın. Hesabınızı silin seçeneğinin altında başlayın seçeneğini tıklayıp iPhone altı S hesabınızı kolaylıkla kalıcı olarak silebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.